Beni yakalasın yapmış.
Aa, tuvalet kağıdı bitmiş. Burası son, başka da yok. Tuvalet kağıdı gidip almak lazım marketten. Ama ocakta yemek var. Nasıl gideceğim ben? En mantıklısı Rüya ya da Rüzgar'ın gitmesi. Rüya. Rüya anneciğim. Anneciğim tuvalet kağıdımız bitmiş. Markete gidip almak lazım ama ocakta yemek var. Ben şu an evden çıkamam.
Rüzgar benim ödevim var.
Rüzgar mı alsın? Ödevin mi var? Tamam peki. Rüzgar.
Kalmaz.
Ne?
Kalmaz.
Neyi kalmaz? Kalmamış zaten. Tuvalet kağıdımız bitmiş. Şimdi sen markete gideceksin.
Kalmaz. Kalmaz.
Marketçi abiye diyeceksin ki tuvalet kağıdı. Söyle bakalım.
Abi kilit.
Küvet mi? Anlamayabilir ama. Para vermekte de sıkıntı yaşarsın. Rüya, Rüzgar gidemez anneciğim. Gitse de tuvalet kağıdı diyorum, küvet diyor bana.
Anne benim de ödevim var.
Şimdi tuvalet kağıdı almaya göndeririz, küvet alır gelirse görürsün. Koca küveti nereye koyacağız evde? Bak bu hiç bunda tuvalet kağıdı alacak şey yok. Tam 5 dakika dursun anneciğim, ödevin gidip alman lazım. Yoksa kalacağız böyle.
Yarın okulum var.
Tamam bebeğim, gelince hemen devam edersin.
Aa, unuttum, yarın tatil.
Aa evet, yarın pazar zaten. Hadi bakalım kalk üstünü giyinmeye.
Tamam, tuvalet kağıdını ben öderken onu veririm.
Öderken tuvalet kağıdı. Para vereceğim ben sana. Hadi sen kalk üzerini giyin. Yalnız dışarıda mikroplar var. O yüzden ekstra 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 dikkatli bir şekilde giyinmeliyiz.
Tamam, şunu ben koyayım.
Hadi gel kapının önüne seni giydirelim. Hadi gel anneciğim, tak maskeni de. Evet, bütün bütün ama bütün mikroplara karşı. Dön arkana, dön arkana.
Aa, bir şey unuttum.
Dön şöyle kendi etrafında. Tamamsın bence.
Anne kolonya.
Kolonya mı? Evet haklısın. Koş kolonya. Önce bas.
Aa, başını öptük.
Aa, dur şöyle yapalım. Hı, tamam. Şimdi maskeni tak. Hadi hadi hadi. Dur şunu kaldıralım.
Kolonya geldi.
Tak maskeni. Bütün önlemlerimizi alalım.
O ne? Hangisi ya?
Bütün önlemlerimizi alalım. Tamam mısın? Şuna takalım.
Dur değilim. Ha tamam.
Heh. Şimdi koş kolonyayı da al gel. <laughs> Gözlerin de kapandı. <laughs> Rüya önünü dön anneciğim. Ha ha, arkası önü aynı. Neresi önün? He, burası galiba, maskeden gördüm seni. Tamam oğlum. Al bakalım parayı da. Şimdi gidiyorsun. Ne alıyorsun anneciğim?
Aa, ellerim kirli. Anne eldiven ver bana, eldiven.
Tamam. Yapacak bir şey yok, böyle kalabilirsin.
Eldiven ver.
Elinde kolonya var. Sakın bir yere dokunma, tamam mı? Dokununca da silersin. Hadi bakalım. Gel. Dur açamadım kapıyı. Evet açtım şimdi kapıyı. Hadi görüşürüz anneciğim. Dikkatli git, dikkatli gel, tamam mı? Hadi giy anneciğim. Dikkat et, tamam mı? Sana güveniyorum. Heh, buradaymış asansörde. Hadi bakalım, görüşürüz.
Diyor, buradayım.
Bana gel.
Hadi gel bana anneciğim. Rüzgar bunu yürümeyi daha kolay öğrenebildiği almıştık biliyor musun? Şimdi büyüdün, kendi kendine oynuyorsun. Oo! Aa, bununla top ittirmece çok mantıklı bir oyunmuş. Heh, kapı çalıyor, Rüya gelmiş onu yavaş yavaş dur. Dur bekle.
Sen kendi uçtu.
Hoş geldin anneciğim. Aa, Rüzgar uçtu mu şapkan? Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Hadi gel anneciğim. Gir içeri bakalım. Gel. Aldın mı tuvalet kağıdını? Ama bunda bir dakika ya.
Aa, tuvalet kağıdını unuttum.
Cips var. Jelibon var. Gofret var. Tuvalet kağıdı yok.
Pardon. Tuvalet kağıdını unutmuşum.
Unuttun mu? Ya anneciğim ama tuvalet kağıdı almaya gidip o zaman abur cubur alamazdın ama.
Aa, telefondan sipariş etseydim.
Ya tuvalet kağıdı almaya gidip bu kadar abur cubur nasıl alabiliyorsun? Peki hiç böyle markette gelmedi mi aklına? Ya annem bana demişti ki bir şey al, onu almaya diye çıktım yola, hiç düşünmedin mi bunları? Neyse artık yapacak bir şey yok. Biz bunları oturup yiyelim bari. Rüzgar hangisinden başlayalım? Bundan mı, bundan mı, bundan mı, bundan mı? Seç.
Bunlar.
Bundan mı? Cips mi istedi canınız? Hadi o zaman madem almışsın bir şey yarasın, çıkart bakalım. Aa, böyle de yelek gibi oldu, çok güzel oldu. Rüzgar, Rüzgar neredesin? Bu arabanın yeri burası mı?
Bu şey değil.
Neresi?
Bu şey.
Aa doğru, burası değil ama neresi olduğu da belli değil. Senin arabaların ortalıkta duruyor. Bunlara bir garaj lazım. Ne diyorsun?
Bak bak.
Ha?
Alıyor.
Al hadi götür, garaj kuralım sana, olur mu anneciğim?
Ama bu alıyor.
Hayır, arabanla dışarı çıkamazsın. Hava soğuk, yağmurlu, batar araban, bir daha eve sokamayız. Getir sen bunu. Biz şimdi senin arabaların hepsini düzenli bir şekilde garaj...
Bak kaşıyor hadi bak.
Ne?
Adif.
Ne aldın?
Kaşı bak Adif.
Anlamadım.
Bak bak kaşı.
Tamam, dönebilir misin peki o arabayla? Ben gidiyorum öbür arabalara bakacağım. Sen de bununla gel, tamam mı?
Bak.
Bakalım. Ay gene toplar her yerde, balon da var. Şimdi bir tane bu arabamız var. Bu araba Rüzgar'a küçük artık. Rüzgar otur bakayım, sana oluyor mu bu araba yoksa sana da mı küçük?
Ama
Tamam senin işte, bakacağım sana oluyor mu küçük mü?
TV.
Mesela bu bisiklet artık kesinlikle senin. Sürebiliyor musun peki bisikleti? Dene bakalım bir. Dene dene dene. Oluyor mu? Evet, aferin sana. Rüya bir şey söyleyeceğim sana. Rüzgar'ın kırmızı arabası var biliyorsun. Sonra bu bisiklet artık senin için küçük. Sana daha büyük bir bisiklet almalıyız. Bu da artık Rüzgar'ın.
Ama dört kere tekerlek.
Dört tekerlekli mi? <laughs> Karakteri çok olmalı anneciğim ben.
Tekerlekli.
Evet, dört tekerlekli bir bisiklet almalıyız sana.
Ben
Sonra bu var. Şimdi bu sence Rüzgar oluyor mu yoksa Rüzgar için küçük mü bu?
rüzgar için Küçük bu var.
Bu iyi diyorsun. Şimdi bu var. Peki bunu arabadan sevdiniz. Şimdi benim amacım şu. Rüzgar'a bir tane garaj kurmak istiyorum. Kullanabileceği arabaları koyarız. Kullanamayacağı arabaları bunu falan.
Ben biliyorum bir tane garaj.
Ne garaj?
Ben bir tane garaj biliyorum.
Neredeymiş o garaj?
Şurada.
Burası mı? Ben de öyle düşündüm ama düzenlememiz lazım. Koş sen kırmızı arabayı al getir. Sonra bir de Rüzgar'a bunu denetelim. Oluyor mu olmuyor mu?
Ama bir de ikinci sıra olsun. İki sıra yeter.
İki sıra yeter değil mi? Peki bununla oynuyor musunuz sorması ayıp. Yoksa bu gereksiz bir oyuncak mı?
Neden?
Bilmiyorum, pek görmüyorum son zamanlarda bununla ilgili bir şeyler yaptığınızı.
Ama yine kalsın bence.
Efendim? Kime açayım? Kukuli, niye ağlamaklı ses tonuyla söylüyorsun?
Benim bu arada aklımda bir onunla bir oyun geliyor ama.
Şimdi Rüzgar senden bir şey istiyorum. Bir dakika. Şimdi Rüzgar senden bir şey istiyorum. Bir de buna bir bakalım. Bu sana büyük mü yoksa oluyor mu hala? Bunu bir kontrol etmem lazım. Ama yan binmişsin. Bisiklete yan binilmez ve de yan hiç sürülmez. Hadi. Anneciğim bir şey söyle, bunu getir, kalsın mı gitsin mi? Rüya kırmızı arabayı getirecektin hani bana, bekliyorum kırmızı arabayı. Nerede kırmızı araba? Rüzgar sen de bisikletini koy yerine. Aa, bir garaj yapacağız, yapamadık bir türlü ya. Hadi koş. Rüzgar sen de ver onu bana. Anneciğim sana bin demedim. Binmeden getirseydin neyse. Hadi bakalım getir, garajımızı kuralım madem. Evet ittirelim. Hızlan biraz, hızlan hızlan hızlan. Aa, kaza yaptırıyor. Hii.
Tekerleğe çıktı.
Tekerlek çıktı. Rüzgar, Rüya ile ben senin arabanı kırdık. Rüya ne yapacağız? Ne yapacağız? Rüzgar, ya Rüya. Rüya bir şey söyleyeceğim. Kızdı bence bize.
Kendi tekini attım.
Rüya, Rüya, Rüya. 1, 2, 3 deyince kaçıyoruz yoksa bize kızacak.
Aldım. Tekini aldım.
1, 2, 3. Koş Rüya. Koş yoksa geliyor Rüzgar kızacak bize, arabasını kırdık onun.